11. soru. Şekilde O merkezli birim çemberin birinci çeyrekteki kısmı verilmiştir. Diklikler ve AOD açısının alfa olduğu verilmiş. Buna göre diyor soru, limit alfa giderken sıfıra CD'nin karesi bölü CA limitinin sonucu kaçtır? Şimdi birim çember olduğu için şu uzunluk 1, OD uzunluğu 1. Buraya x diyeyim. Buraya ne kalır o zaman? Pisagor'dan 1'in karesinden x'in karesini çıkarıp kök içine alacağım. Kök içinde 1 eksi x'in karesi kalır. Sonra şurası x tamam 1 olduğuna göre şu CA uzunluğunda da ne kalır? 1 eksi x kalır. O zaman şu haliyle şu limiti bir yazıyorum. CD'nin karesi. Şu ifadeyi ne yaptım? Kökten kurtardım. 1 eksi x kare. Bölü CA. CA'ya da ne demiştim? 1 eksi x demiştim. Alfa sıfıra giderken yani şu açının tamamı ya bu tarafa yani şu tarafa gelecek. Alfa açısının sıfır olması demek OD uzunluğunun buraya böyle taşınması demek. Yani şuranın tamamını kapsayacak. Hatta karışmasını şöyle sarıyla çizeyim. Şuraya tamamen gelecek. Böyle olduğunda da ne olur? Şu uzunluk 1 olur. Yani benim şu OC diye X'te belirttiğim uzunluk X uzunluğu 1 santim olmuş olur. Alfa sıfırken. Burada alfa yok. Burada limit alfa giderken sıfıra diyoruz ama burada alfa olmadığı için x yerine yazmam gereken sayıyı bulmalıyım. Çemberin yarıçapı da 1 olduğu için ben burada x yerine 1 yazmalıyım. Şimdi x yerine 1 yazacağım ama 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. O zaman ne yapıyorum? Sadeleştirme yoluna gidiyorum. 1 eksi x çarpı 1 artı x diye ayırdım pay kısmını. 1 eksi x'leri sadeleştirdim. Şuradaki x yerine de 1 koyduğum zaman 1 artı 1'den limitimin sonucu 2 gelir. Cevabım E şıkkıdır.